Selamünaleyküm arkadaşlar. İki tane motor aynı kişinin. Bunun ipi kopmuştu. İpini taktım. Ardından gaza basınca ilk basmalarda bu buğulma kasma yapıyormuş. Diğer atmış. Musbarına atmış. Bir bu da çalışmıyormuş. Bunu şimdi gaza ayarını deneyerek yapacağım. Ardından 61'i yapacağım. Hmm, hangi işlemi nasıl yapıyorum iyi izleyiniz yani. benim çalıştırma sistemim budur mut bunu mutlaka yaparsanız siz de mutlaka çalıştırabilirsiniz bakalım bunu ben de yapabileceğim mi orası da şüpheli iyi seyirler Motorlar kararları özel tornavida ister 3 tane tornavidadan biri uyum sağlar işte 3 tane şimdi bunu önce arızasına bakalım çalıştırıp da. basınca kasma yapıyorsa eğer motor üzerindeki her vidayım her vidayım azıcık açın yani düzelen dene azıcık açıp denersiniz düzelmezse bir daha açarsın Şimdi biraz daha açacağım motorun ardası Zamanlı yağına koymuşlar. Bu yüzden ayar yaptığım zaman ayar tutmadı. Bir kapak yağ ekledim. Daha yarım depo hatta. Şimdi ayarı güzel oldu. Bir daha deneyelim. çalışmayan motor ilk neye bakıyoruz? Bunu sırasıyla yapacağım. iyi izleyiniz. Öncelikle üst kapağı açıp bujiyi kontrol edeceğiz. Buji kuru mu? Bak, ona bakacağız. Önceki motorda yağı az koymuş. Belki bunda daha az koymuş olabilir. Böylece buzu yeni buzu. Böylece motorda sıkıntı çıkmış olabilir. Buji kuru görünüyor. Yani motor cikli çektik yine de motor çalışmadı. Ucu kuru. Bu demek oluyor ki benzin gelmiyor demek oluyor. Benzin hortumunu çıkarabilirseniz çıkarıp havayı kendinize doğru çıkar çekersiniz. Hava geliyorsa benzin fitre tıkalı değildir. Gelmiyorsa tıkalıdır. Hava gel şeyine benzin gelmesi biraz zorlu. Bunun ben de fitresini değiştireceğim. Ben de, de sorun çıkmadı. Bu sefer basit bir çalıştırma işlemi yapalım. Motor muhtemelen yatmıştır. Motor yattı mı ya? Yattı mı bu? Bilmiyorum ki. Motor yatırdın mı? Yatırdım bilmiyorum. Uyudum mu motor? Yattı. Ne kadar? Bilmiyorum ki. Bir ne ay kadar, var mı? Ne kadar yattı diyor motor? Var mı? Sen Yatmamış buraya. Var mı yani? Odu kesme. Var mı? Ha tamam dursun. iki ay yani. Var, var. Motor yakmışa benziyor. Bu sebeple bir tarafından az bir yağ vereceğim. Arteri çektiğiniz zaman sürtünme sesi sürtünmeyi yapıyordu yani doğru çekiliyordu bir seferde biraz da benzin ekleyeceğiz buraya yatmış motorda bu işlemi yaparsanız motor kolay çalışacaktır benzini de durdurduk bu çalıştırma işleminde tam gaz verinin ardından tam gaz verince bu kapalı olsun. Motor çalıştım tam gaza verdim. Bu cikliği kapatın, çekinir, kapatın. Karbüratördeki yapışan iğne böylece açmış olacak. Eğer açmazsa karbüratörü sökmemiz gerekecek. tam gaz veriyor. Cikle kapalı. Düğme açık. uzun süre yatık motorda sahibi boşta çok çektiyse piston tarafında aşınma türtünme olur yani benzin gelmediği için yağla da yapmamıştır bu sebeple azıcık yağ koyarsınız çok az bir şey buradan da benzin koyarsınız tam gaza basıp çalışır tam gaza basıp çalışmaya başladığınız cikliği çekiniz kapatınız böylece o yapışıp kalan iğneyi açacaktır Ayrıca bu işlemi motor tırbanlarda da yapabilirsiniz. Motorlu tırbanlarda bir sezon çalışıp bayağı da çalışmadığı oluyor. Bu şekilde uygulama yaparsanız kolaylıkla çalıştırabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim. Şimdi de motorun zincirlerini de bileceğin İnciler ay e aşağı doğru tuttukları için üst kısımdan incelmiş. Üst kısımdan inci incelince de üzeri aşağı doğru eğilmiş gördüğünüz gibi. Aşağı doğru eğilince köreliyor. Hatta dönme yapıyor. Bir tarafı e aşağıya batmışlar, bir tarafı kendilerine çekmişler. Bir tarafta üst kısım çok incelmiş motor eğerlerken e, e aşağı çökerseler bu şekilde bilemeler kaçınılmaz Sonra da uç kısımları kırılır gördüğünüz gibi. Bunu düzelteceğim.